Kardeşim. Burası Türk milliyetçiliğinin şekillendiği bir yer. Şimdi sormak isterim. Bozatlı Hızır Baba'yı hatırlayanınız var mı aranızda? Bu soruyu sormama sebep de başkanın konuşması. Peki Hıdrellez'i son zamanlarda hatırlayanınız var mı? Hızır Baba'yı hatırlayanınız var mı? Ama Noel Baba'yı herkes hatırladı. Peki, peki Banu Çiçek'le Bamsı Beyrek'in aşkını bileniniz var mı? Ama Sevgililer Günü'nü herkes kutladı. Peki Narende Hanım'ı hatırlayan var mı? Yedi Cüceleri bileniniz var mı? Herkes biliyor. Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. Dindar gençlik, dindar nesil yetiştirmek isteyenlere şunu söylemek isterim ki, masallarınızı Amerikan ve Avrupa masallarıyla değiştirirken, mitolojinizi ortadan kaldırırken, Nevruz'u kavga sebebi yapıp, Hıdrellez'i unutup, Sevgililer Günü'nde dindarıyla, laikiyle, herkesin birbirine hediye aldığı bir Türkiye'de yaşarken, bizi biz yapan tüm değerleri, o bizi bize bağlayan bütün değerleri ortadan o devlet denilen muhayyel kavramla kavga ederken, Cumhuriyet'in kurucu iradesiyle kavga ederken, Atatürk'ün manevi ruhuyla kavga ederken, bir taraftan bütün o masalların, mitolojilerin, büyüğün küçüğü sevdiği, küçüğün büyüğü saydığı, onu vaaz eden, o mesellerin ortadan kalktığı, bunun yerine yedi cücelerin, pamuk prenseslerin, Valentine Days'lerin, Noel babaların, koca boynuzlu geyiklerin, dilek ağacının kesilerek yerine çam ağacının evlere girdiği bir Türkiye'de dindar nesli nasıl yetiştireceksin kardeşim? on iki Eylül'le bugünküler arasında zırnık fark yok.
Şimdi İrfan Hocam hatırlarsınız, on iki Eylül'den sonra bir Öğretmen Kemal filmi yapılmıştı, hatırlar mısınız? on iki Eylülcülerin kafasındaki cumhuriyeti anlatmak üzere. Öğretmen Kemal gitti bir Anadolu köyüne, kıraç bir köye. Bir dilek ağacı var o köyde. İşte böyle kadınlar terapi gibi o ağaca çaput bağlıyor. Kocasından mutsuz olan orada ferahlıyor, sevdiğine kavuşmak isteyen orada ferahlıyor, ekonomik problemi olan orada ferahlıyor, kaynanasıyla derdi olan orada ferahlıyor. Neyi karşıladığını anlatmak için söylüyorum. Orada asıyor çaputunu, diliyor dileğini, o insanların hepsi biliyor onu Allah'tan dileneceğini ama orası bir terapi alanı. Çünkü Türk milletinin geleneğinde yardımlaşmanın, talebin dolaylı yollarından birisi. Öğretmen Kemal Cumhuriyet değerlerine ait bir hurafe olarak gördü. Filmin sonunda kesildi dilek ağacı. Sonra aradan yıllar geçti. Müjdat Başkan gülüyor. Yani bizimle ilgili imanımızı, inancımızı elinde miskalle tartanların, dindarlığın, yani e, vaaz ver, vaaz e, nasıl diyelim, dindarlıkla ilgili şeksiz şüphesiz en önemli medya gruplarından birinde bir dizi başladı. O dizide de bir köye bir dindar insan gitti. Aynı öğretmen Kemal gibi gitti. O da taktı dile, dilek ağacına. Sonuç olarak o da onu hurafe buldu. Öğretmen Kemal'in sonunda nasıl dilek ağacı kesilmişse bu filmin sonunda da belediye başkanım dilek ağacı kesildi. Yerine ne diktin kardeşim? Yerine neyi koydun kardeşim? Yerine çam ağacını, şişman Noel Baba'yı, boynuzlu geyiği koydun kardeşim. Şimdi sen çocuğunu, sen çocuğunu hangi değere göre yetiştireceksin? Dün Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'nde kadın kollarımızın yaptığı bu kadınlara ait şiddet vesaireyle ilgili bir panelin yöneticisiydim. Sosyal hizmetler mensubu otuz yıl bu işi yapmış bir hanımefendinin anlattıklarından ürperdim. Biliyor musunuz? Kadınlara şiddet denilirken en önemli şiddetlerden birisinin yaşlılara uygulandığını söyledi kadın, hanımefendi.
Yaşlıların aç bırakıldığını, yaşlıların susuz bırakıldığını, böbrekleri iflas etsin de ölsün diye çok yaygın olduğunu gözleri dola dola anlattı. Ne oldu bize? Ne oluyor bize? Devletle kavga ederken, o muhayyel devlet kavramıyla kavga ederken, dindar nesil yetiştireceğim derken, eğitimi her sene bir ayrı modele sokarken, Cumhuriyet'in kurulduğu günden itibaren ortaya çıkan itirazların, ihtilaf sahalarının derinleştirilmesine gayret edip, arkasından buradan oy alırken, buradan para sahibi olurken, bu alandan itibar sahibi olurken neyi kaçırdın sen kardeşim? Zengin oldun, itibar sahibi oldun, çok kolay iktidar sahibi oldun. Yaşlandığın zaman acaba o para seni bakabilecek mi? Acaba getirip çoluğun çocuğun seni her birini, her biri ve her birimiz için söylüyorum. Çoluğun çocuğun seni kendi mi bakacak? Anacığım, babacığım nasılsın, iyi misin diyecek mi? Yoksa ya Türkiye'den ya yurt dışından getirilen beş yüz dolar, bin dolar arası değişen ücret ödediğiniz, dilini bilmez, diliyle konuşmaz, anneanneni bilmez, o da geleneğini bilmez, yiyecek vermeyecek. En derin şiddetin ihtiyarlara uygulandığını söyleyen otuz yıllık ve kadın ve aileden sorumlu Devlet Bakanlığı'nda görev yapmış bir hanımefendinin ağzından yapılan araştırmalarda çıkan resmi ve ciddi verilerden bahsediyorum. Nereye yetiştiriyorsun dindar nesli? Ben razıyım dindar resmi, dindar nesil yetiştirirsin. Şimdi bu anayasa meselesinde kafalarınızın karışmamasını, kafalarımızın karıştırılmasına müsaade etmememiz gerektiğini anlatmak için bu örnekleri verdim. Benim talebim anayasa komisyonlarından, bu işin uzmanlarından Meral Akşener olarak talebim şudur. Şimdi İrfan Hocam, ilk gençliğimizde bize hep evlerde, çeşitli yerlerde ne dendi? Cumhuriyet veya Demo-, Cumhuriyet veya Osmanlı.
Bugün ben elli altı yaşındayım, ne konuşuyoruz? Cumhuriyet veya demokrasi. Allah'ın vicdansızı. Cumhuriyet ve Osmanlı, Cumhuriyet ve demokrasi, Cumhuriyet ve şu, Türk ve şu. Neyse, bunu söylemek için ne bekliyorsun? Nedir elini tutan? Niçin bu milleti ince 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 ihtilaf sahaları çerçevesinde ayrıştırmaya devam ediyorsun? Onun için benim talebim şu: millet devlet kaynaşmasını sağlayacak, insanı yaratılmışların en şereflisi olarak kabul edecek, devletin, evet insanın mutluluğu, refahı, huzuru için bir hizmet aracı olarak görecek, milli birliği, beraberliği, o demin saydığım tek bayrak, tek millet, tek vatan, tek devlet fikrinden, tek dil fikrinden asla vazgeçmeyecek ama artık şu veya kelimesini çıkarıp içine V'yi koyacak bir anlayışın ve zihniyetin bu anayasanın içinde olması gerektiğini bu tartışmalara baktıkça görüyorum. Bakın hiçbiri işimize yaramıyor. elli altı yaşındaki Meral Akşener'in işine yaramıyor. yirmi yaşındaki Alperen, kaç yaşındaydın oğlum sen? on yedi yaşındaki Alperen'in işine de yaramıyor. Dolayısıyla siz altmış sekiz yaşında dediniz, altmış sekiz yaşındaki ablamın işine de yaramıyor. Artık bundan sonra doğru zeminlerde rekabet, doğru zeminlerde siyaset, doğru zeminlerde yan yana yürümenin oluşturacağı bir anayasayı talep etme, kuvvetle talep etme zamanı gelmiştir de geçmiştir bile diye düşünüyorum. Biraz uzattım, çok özür dilerim. Ama bir haftadır bu konularda dinlediklerim, gördüklerim, o ayrışmanın ne derece derinleştiğini fark etme halini sizle paylaşmak istedim. Umuyorum bu konuda bir ve beraber bir bütünlük içerisinde bu kafası yerinden uçmuş arkadaşların aklını başına toplama konusunda, aklını başına getirme konusunda her birimizin bir faydası dokunur. Allah razı olsun dinlediğiniz için. Hakkınızı helal edin, saygılar sunarım.
Meclis Başkan Vekilimiz.